Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4 Ağustos Salı günü akşam 21.40 saatlerindeyiz. Borsa analiz videomuza başlıyoruz. Uzun süredir borsa videosu yapmıyorduk, çok fazla izleyen olmadığı için ama önemli bir gün olduğu için bugün analiz yapmaya karar verdim. En son yaptığım analizde bakın 28 Temmuz tarihinde 3-4 aylık trend kırıldı. 117 binlerin kırılmasıyla beraber 111 bin, 112 bin gelebilir diye konuşmuştuk. Bakın o videoyu bir kısaca hatırlayalım. Bizde bakın şöyle bir yükseliş trendi, bakın çok büyük bir yükseliş trendi kırılmış durumda. Bu trendin kırılmasıyla beraber o kadar kolay kurtulamayabiliriz arkadaşlar. Çok ciddi düşüşler umarım gelmez. Bu düşüşlerin de demin söylediğim gibi 111, 112 civarına kadar bir düşüş olmasından evet, önceki videoda bahsettiğimiz gibi arkadaşlar 111 bin, 112 bin seviyesinin test edileceği konusunda sizleri uyarmıştım. Endişelerim var diye konuşmuştum ve bugün 111 bin, 110 bin seviyesine kadar düştükten sonra arkadaşlar ufak bir yükseliş yaşamaya çalıştık. Bakın şöyle göstereyim. Maalesef şeyden dolayı borsadan çift sıfır atıldığından dolayı grafiklerde bir takım bozulma var. O yüzden biraz da aslında analiz yapamıyordum. Şimdi şöyle düzeltmeye çalışayım yine. Maalesef çok iç içe geçiyor. Açmam gerekiyor çünkü ayarlarını 110 2000'lere göre ayarlamıştı. Şu an artık biliyorsunuz 2-0 atıldıktan sonra 11.000, 111.000 yok arkadaşlar. 1100 gibisinden bir seviye var diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar yine eski rakamlarla konuşmak istiyorum. Çünkü kırılmanın olduğu noktalarda farklı olduğu için bakın şöyle bir trendimiz vardı. Bu trend demiştik ki 82 binlerden yani 823'lerden başlayan hareketin başlangıcıydı ve tepelerde 120 bin, 121.500 var diye ben çok söylemiştim. Bu tepelerin aşılması gerektiğini yoksa aşağı doğru dönebileceğimizi özellikle söylemiştik. Bakın birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe ve artık üçlü tepe oluştuktan sonra yani 1, 2, 3 tane tepe oluştuktan sonra aşağı doğru kırıldı ve kırılma noktası özellikle dedim ki 117 binler özellikle bizim için bakın mavi trendi. Biz hiç altına gelmiyorduk ve 118 bin, 119 binden biz sat sinyali vermiştik sizlere arkadaşlar. Hadi 118 bin, 119 bin saymayalım, 118 bin söyleyelim demiştik. Ve oradan bu yana arkadaşlar 106 binlere kadar düşüş yaşadık bugün. Peki bu devam eder mi arkadaşlar? Bence henüz bu düşüş bitmedi. Neden derseniz arkadaşlar bunun yansımaları uzun vadede karşımıza çıkabilir. Ona birazdan bahsedeceğiz ama günlük bazda çok sert düşüşlere maruz kaldığımız için örneğin şu seviyelerden bakın şurada benim bir tane kırmızı ortalamam var. Bu kırmızı ortalamam da 1043'lerden yani 104 binlerden geçiyor arkadaşlar. 104 bin, 105 bin civarından ben bir toparlanma bekliyorum. Henüz düşüşün bitmediğini düşünüyorum. Peki bir de Fibonacci çizersek tepeden yukarıya doğru çizdiğimizde bizim desteklerimizin 105.800'lerde olduğunu bir tane gösteriyor. Ondan sonra diğer desteklerimizin de şurada bir tane tepemiz var. Orası yine çakışıyor. Bakın şurada var. Çok aşağılara düşersek 102.000, 103.000 seviyelerinde bir destek olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla şu bölgeden kabaca 105.000 civarından şöyle ben bir tepki bekliyorum. O tepkinin de yaklaşık 110.000, 111.000 civarına kadar yükselmesini, sonra tekrar aşağı gelir mi gelmez mi onu o zaman konuşuruz. Ancak arkadaşlar gördüğünüz gibi sat sinyali ne demekti? Aşağı doğru bir trend kırılması demekti. Bakın gördüğünüz gibi şu büyük trendten artık şöyle büyük bir düşüşe geçmiş durumdayız. Bu düşüşün nerede biteceğini kestirmek çok zor olabilir. Bakın V şeklinde yükselmiştik. Bu V şeklinde yükseliş çok sert diye hep bahsediyorduk. Bu sert yükselişin sert düşüşü olur diye hep söylüyordum arkadaşlar. Dikkat edin diye. Ve RSI tarafında da kırılmaların olduğunu aslında bakın. Şuradan sonra mal yedirme var diye hep söylüyordum. Bakın RSI'lar uyumsuzdu. Fiyatlar gibi RSI'nin da böyle davranması gerekirken RSI böyle gidiyorken fiyatlar böyle gidiyordu. Dolayısıyla şunu şöyle göstereyim. Şöyle RSI davranırken fiyatlar böyle davranıyordu. Biri yukarı, biri aşağı diyordu. Yani biri Anya, biri Konya dediği için bir olumsuzluk vardı. Burada bir tehlike sinyalleri oluşuyordu ancak bazıları görmek istemedi diyelim. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bir fincan kulp yapıp ileride tekrardan 120 bini test edebiliriz. Ancak eğer 105 binin altına gelirsek, şimdi birazdan anlatacağım, uzun vadede daha büyük tehlikeler bizi bekliyor. İlk olarak bir 5 saatliğe bakalım arkadaşlar. 5 saatlikte inanılmaz bir düşüş var. Tabii bu gerçekçi değil. Neden? Söyleyeceğim şimdi. Şöyle biraz küçültmeye çalışıyorum. Bakın şuradan 110 binlerden 4 binlere, yani binlere düşmüş gibi gözüküyor. O yüzden 5 saatlikte RSI 3'e düşmüş gözüküyor. Bakın şurada. Dolayısıyla bu grafik gerçekçi değil. Dolayısıyla 5 saatlik grafiğe bakmayacağım arkadaşlar. Günlükten sonraki grafiklere bakmak doğru olur. Çünkü hatalı grafikler arkadaşlar. Şimdi tekrardan büyütüyorum grafiğimi analiz yapabilmek için. Yukarı doğru sürüklüyorum. Yukarı doğru sürükledikten sonra dediğimiz gibi 5 saatlik grafikte düşüş devam ediyor. Aşağıda bizim bekleyen seviyeler 104-105 bin seviyesinden umarım destek görürüz. Yoksa daha altlarda 102 binler var. Peki haftalık ve aylık duruma bakalım. Aylık haftalık duruma baktığımızda arkadaşlar burada da tehlikeli bir durumun karşımıza çıktığını 116 bin seviyesinden arkadaşlar geçen hafta sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz ve aşağılarda bizim 105.800 yani 106 bin diyelim biz ona, 106 binlerde bir destek olduğunu haftalık bazda, yani bu hafta kolay kolay 106 bin seviyesinin altına inmeyiz arkadaşlar. Bize onu anlatıyor. Peki Yukarıda neresi var arkadaşlar? 113.000 seviyelere kadar bir tepki yükselişi olabileceğini de bize bahsediyor. Yani 106 ile 113 arasında bir sıkışma olabilir bir miktar süre. Bu şekilde devam edebiliriz. Onu bize anlatıyor fiyat grafiği. Peki indikatörler ne gösteriyor? İndikatörlere baktığımda ise daha korkunç bir tablo var. Bütün göstergeler arkadaşlar aşağı doğru gösteriyor. Peki aşağı gelirsek neler var? En alt seviyede arkadaşlar 101-102 seviyesi bize destek olacaktır. Onun altına inersek zaten ayrı bir durum, felaket olur. Peki aylık baza bakalım. Aylık bazda ne görüyoruz arkadaşlar? Aylık bazda da fiyat grafiğine ben bir yaklaşayım. Şöyle daha iyi göresiniz siz de. Fiyat grafiğinde ise bizim bu ay arkadaşlar 112.000 seviyesinden eğer altında kapanış yaparsak, biz daha ayın başındayız. 4 Ağustos'tayız. Arkadaşlar bu seviyenin altında kapanış yaparsak sat sinyali aylık bazda gelecektir. O zaman daha korkunç rakamlar 104 binlere doğru bir hareketin olabileceğini ilk başta, eğer oranı da kırılırsa aşağılarda bizi 95 binlerin çok uzak görüntüde olsa da bu 4-5 ay sonra belki olabilecek bir şey. Yani şöyle demek istiyorum. Yıl sonuna doğru belki olacak bir şey. Eğer düşüşler devam ederse 95 binler bizi karşılayabilir. Ancak bizim burada desteklerimiz var arkadaşlar. O destekler neler? 108 bin, şöyle 109 bin arkadaşlar bize ilk başta destek olacak seviyeler. Şu an için kapanışımız 108 bin küsuratlardan oldu. Halen yükseliş tarafında olduğumuzu söyleyebiliriz. Henüz sat sinyali gelmiş ama teyidi için ay sonunu beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, borsa açısından korkunç bir görüntü var. Bu kadar sert bir yükselişin bir bedeli olacaktı. Gördüğünüz gibi bu bedeli yavaş yavaş borsa yatırımcısına ödetiyorlar. Gördüğünüz gibi ikili tepeye doğru gidecekken 125 bine gitmeye gücü yetmedi. 120 bin civarında 125 bin, 120.500, 121.500 dediğimiz seviyelerden sat sinyali geldi. Yani daha doğrusu benim sat sinyalim 119 binlerden gelmişti günlük civarında veya 118 binlerden tam hatırlayamadım. Veya 5 saatlikte 119'du, günlükte 118 binde ve 117 bin çok önemli demiştim. O seviye kırdıktan sonra da 111, 112 gelebilir diye konuşmuştuk arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi geldi ve daha fazlası da karşımıza çıkmış durumda. O yüzden bu yükselişin hiç bitmeyecekmiş gibi davranan arkadaşlar, umarım bundan sonra tedbirlerini, stop loss'larını koymayı öğrenirler. Örneğin 116 bin seviyesinin altına gelince artık borsadan ne olursa olsun çıkmaları gerekiyordu. Bu şekilde davranmaları mantıklı olabilir. Alım yapacak arkadaşlar da belki 106 bin seviyesinden ufak ufak girebilir. Sonra 113 bin seviyesini hedefleyebilir. Bu şekilde özetleyelim. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.